Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün de sizler için Dizi Gündemi kanalında yakışıklı, genç ve başarılı oyuncumuz olan Erkan Meriç'ten gelen yepyeni set fotoğraflarını sizler için sunacağız. Bildiğimiz gibi oyuncumuz en son Adını Sen Koy dizisinde yer aldı. Ama ne yazık ki diziden sonra oyuncumuz birkaç yıl dizi hayatına ara verdi ve nihayet Savaşçı dizisinin oyuncu kadrosuna dahil olmaya karar veren oyuncumuz Savaşçı dizisinde yer alıyor ve setten kamera arkası görüntüleri, fotoğrafları izleyenleri için paylaşıyor. Sizler de oyuncularımızı destekliyorsanız, beğeniyorsanız kanalımızı izleyip takipte kalmayı unutmayın. Oyuncumuzdan gelen yeni fotoğraflar oldukça sizler için paylaşacağız. Şimdilik sizlere iyi seyirler. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.